CLM bowling oynayacağız.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yusuf'la beraber AVM'de buluştuk ve bowling oynayacağız.
Ama benim ablam da var.
Ya, kanka bu senin ablanın niye var?
Aa, şey, oha PlayStation 5 satılıyordu. Onu alacağım artık. İyi ki Olur.
Sonra. Basketbol. <laughs>
Oğlum biz buraya var ya Cuma'ya gelecektik.
Anne biz şuraya doğru gidiyoruz.
Nereye biletimiz yok bile.
Aa doğru, bilet yok.
Bilardo var.
Başka insanların gözükmemesi için kapatıyorum arkadaşlar kamerayı şimdilik.
Aç buraya insanlar.
Ha. Oha gel. Ne? Ne o? <laughs> Lan çok tatlı.
Var ya
<laughs> Bu ne? Bu arada ben böyle silah vurmalı bir şeyse.
Ben isterim, yemin ederim isterim.
Hayır bir aç. Niye lan?
Gelin. Senle bir daha gel.
Kanka niye göstereyim?
Ser ben. Atak
Kanka belki güzel atacaksın. Atamazsan keserim burayı. Atamazsan keserim. Dur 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 atma. Bu topu Yusuf attı.
Enes attı.
Ah lan. Lan sen attın. Arkadaşlar bu attı. Arkadaşlar ben birkaç dakika önce bir tane strike attım. Skor tablosu burada bakın. Böyle. Ters gözüküyor. Bir de skor tablosu bu. Yusuf ben 49 Yusuf şu anda Yusuf bir tane attı ama 3 tane kaldı maalesef.
25.
Bunları da devirebilir.
3 tane kaldı, 3 tane.
Eğer onları devirirse strike olmuş olacak. Hazır mısın? Şurayı çekmeyeyim. Ha. Hazır mısın? Evet. Bakayım. Yok olmadı. Sen de beni çeksene. Ama dikkat et. Biri bir anda gelip telefonu elinden alıp kaçarsa.
Yok.
Böyle sallama telefonu ya. Beni çek.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar yendi diye kuduruyor. Ben şimdi bunu bilardoda düşerim ha. Ben bunu bilardoda ağlatacağım. Hazır olun.
Oğlum bilardo daha oynamamışsın lan daha önce. Çek çek.
Sus lan. Babu Şeniz.
Bitti.
Devam et, at at.
Kanka bitti bak.
Tamam gel.
Ben kazandım.
Bir tane atak mı belki olur.
Yok yok, hile olur kanka. Arkadaşlar bitti ve ben kazandım. Evet çıktık arkadaşlar. Bilardo da oynadık biraz. Kimin yendiğini söyleyeyim mi Yusuf?
Evet arkadaşlar ben yenecektim. Yanlışlıkla 8'e attım.
8'i deliğe soktuğu için topunu bitirmeden ben yendim. Yani sonuç olarak ben kazanmış oldum. Şimdi en alt kata MediaMarkt'a gidiyoruz.
Ama çok iyi ilerledim.
Orada biraz video çekeceğiz. Tamam şimdi MediaMarkt'ı arıyoruz ama MediaMarkt bu katta olacak. MediaMarkt neredesin? Neredesin benim en sevdiğim mağaza?
Gel lan şuraya buradan.
Gel gel şuradan.
Şuraya bak.
Ya burası işte kanka.
Ya ben yanlışlıkla olmuş olabilir. Ya Allah'ım kitap nerede? Hangi benim odasında?
Evet arkadaşlar maalesef Yusuf'un ablası bir kitap istiyor çocuk kalbi diye.
Gıcıklık yapıyorlar ama.
Almasını istiyor zorla, kitabın nerede satıldığını bilmiyoruz. Belki de burada, belki de satıldığı yer burada yok yani.
Ya aç bir telefonu fırlatacağım. Bence de yok. Gerizekalı. Ay gerizekalı adam. Ben niye ablamı gerizekalı sanıyorum? Ben gerizekalı olsam çünkü.
Oğlum ben abime <laughs> sövüyorum lan. <laughs> Gerizekalı abim kaldı. Tamam gel.
Ben yok.
Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar. Komik olsun diye şaka yaptım.
Ben de şaka yaptım.
Sövmüyorum tabii ki abime yani. Şimdi MediaMarkt'a girdik. Oha bak ben bunlardan alacağım yakında.
O benim aldığım iPad'in aynısı. Bende de var evet.
Öyle mi?
Bu benim işte.
Ne kadarmış lan fiyatı?
14 bin.
14 bin mi?
Aa 15 bin işte.
15 bin.
14 bin.
Oha lan bayağı ucuzmuş.
Biz aldığımızda 14 bindi.
Aha sevgililer günü. Sevgililer günü için indirim var. Of. Amma da kalabalıkmış bu medya. Evet MediaMarkt'tayız şu an, geziyoruz boş boş. Şimdi annemi bulmaya çalışıyorum çünkü her şey Yusuf ödedi şu ana kadar. Kendi telefondan ödemem için Apple kimliği annemin giriş yapmam lazım. O yüzden ya giriş de yapamadım, o yüzden bütün her şeyi Yusuf ödedi.
O yüzden kredi kartı.
Ya evet ya, kredi kartı aslında mantıklı da. Kredi kartı da biraz abartı olmuyor mu kanka ama? 10 yaşındayız yani. Kredi kartı bir tık abartı bence.
Annene burada olduğuna emin misin?
Ne bileyim annem MediaMarkt dedi.
Ah evet. Bayağı yorucu bir gündü. Arabadayız şu anda. Yusuf da gitti arkadaşlar. Mado'da önce bir şeyler falan yedik. Waffle falan yedik işte, bir şeyler yedik. Sonra da gittik. Yani dağıldık. Çünkü saat biraz geç olmuştu. Oraları maalesef tam görüntü alamadım. Yani bir şeyler oldu. Bir de itfaiye geldi. Yangın mı çıktı dedik. Hani valenin önünde bayağı bir durdu. Bir de oradan duman da çıkıyordu. Hani dedik acaba yangın falan mı çıktı? Kedi sıkışmış. Bir şey oldu zannettim de neyse, kedi sıkışmış. Bilardo oynadık, bowling oynadık. Eğlenceliydi. Bilardo'da da bowling'de de ben yendim. <laughs> İkisinde de ben yendim. Gayet eğlenceli bir gündü. Bayağı da yorucuydu açıkçası. Mediamarkt'tan da biraz görüntüler almaya çalıştım arkadaşlar. Önceki video telif hakkı yedi. Şu an hala yüklü fakat telif uyarısı veriyor. Yakın zamanda YouTube tarafından otomatik olarak kaldırılabilir. Ama bu videoyu bence daha iyi oldu. Yani önceki videoya göre. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Vlog 4'ün sonuna geldik.